Büyükşehir'de kime oy vereceksin?
Büyükşehir'de mi?
Evet.
Ya benim belli değil mi? Suratıma bak anlarsın ya. Tabii. Tabii ki İmamoğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> AK Parti'nin yönetiminde memnun musun?
Ben parti olarak değil, şahıs olarak açıkçası.
İBB'de oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
İBB'de İmamoğlu'na vermeyi düşünüyorum.
CHP'ye, yani CHP Ekrem İmamoğlu'nu gösterirse İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na ben veririm.
Büyükşehir Belediye oyunuzu kime vereceksiniz?
Büyükşehir.
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Kazanır mı?
Kazanır, kazandıracağız.
Çok teşekkür ederim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Tartışmasız İmamoğlu'na kullanırım. İsim vereyim yani.
Kazanır mı İmamoğlu?
Kazanır. Çünkü hizmetleri güzel. Şöyle, ben İstanbul'da yaşıyorum. Sağlamış olduğu imkanların hepsinin yakın takipçisiyim, farkındayım. Açtığı kreşler, süt yardımları olsun, ne bileyim hani ulaşımda zam yapıyor diyorlar ama yani böyle bir ekonomik ortamda mecbur yapmak zorunda zaten yani.
Şimdi 40 lira.
Tabii ki yani.
Dereden toplamıyor. Doğru.
Tabii yani her şey arz talep meselesi. Başkanım sizi çok seviyoruz. İnşallah başarılarınızın devamını bekliyoruz. İnşallah tekrar göreve gelmenizi istiyoruz. Yanınızdayız.
İmamoğlu, başka yok.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu. Tabii ki de İmamoğlu abi.
Kazanır mı İmamoğlu bu sefer?
Kazanacağını düşünüyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz?
Adaylar az belli mi şu an?
Diyelim CHP'de Ekrem İmamoğlu, AK Parti'de Tevfik Göksu diyelim. Faraziye.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Büyükşehir Belediyesi oyunuzu kime vereceksiniz? Büyükşehir Belediyesi.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu'na vereceğim yani.
Ekrem İmamoğlu aday olduğunu açıkladı dün.
Ben ona oy vereceğim oy.
Ona vereceksin.
Ona vereceğim.
Belediye seçiminde kime oy vereceksin?
Ben İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na.